Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Hayır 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 hayır. Orospu. Gel buraya gel. Abi görmüyor musun geldiğimi ya? Abi yapma gözünü seveyim ya. Görmedin mi beni ya? Neyse kayıtta olsun da bari. Malzeme çıksın. Oh çok şükür. Sonunda video atacak bir şey çıktı ya. Mevlam'a şükürler olsun. Bugün de aç kalmadık. Ama keşke biraz daha küfür etseydim. Oh. Rahatladım. Artık eve gidip rahatça uyuyabilirim sanırsam. Abi.
Ben lan yürüsene diyorum oğlum.
Ne bağırıyorsun oğlum, hayırdır?
Yürüsene diyorum.
Ne bağırıyorsun?
Hemşerim.
Motorum var, bas git soldan lan, hayırdır?
Kardeşim benim yolum değil burası. Karşı taraftan geçer.
Bak adamla bir şey konuşuyor.
O zaman arabanı şikayet et.
Bağırmayacaksın lan. Efendi gibi diyeceksin ki arabanı çek ben çekeyim.
Sen beni tanıyorsun değil mi?
Ben de sen beni tanıyor musun?
Sen beni tanıyor musun?
Sen beni tanıyor musun?
Tanıyor musun sen beni?
Ne tanıyacağım lan seni?
Ben yapmadım zaten.
Bir sonrakinde dönüyoruz. İstersen buradan da girebiliriz.
Hangisi daha rahatsa?
Arkadaşlar şu anda yola dikkat edin. Gördüğünüz gibi çok fena bir şekilde parlıyor. Şu an tabii videoda söylemiyorum bunları. Ben izlerken konuşuyorum. Yerin ne kadar parladığını, benzin olduğunu gördünüz. Burada biraz yavaşladım çünkü Erdem'i aynadan göremiyorum. Hani nerede diye bakıyorum. Bana yetişsin diye yavaşladım. Şimdi aynalardan bakıyorum. Yani şu an cidden aynalarda da gözükmüyor. Kolumu falan kaldırıyorum. Hani acaba kolumun arkasında mı gözüküyor diye ama kolumun arkasında gözükmüyor. Yani cidden yolun sonuna kadar hiçbir şekilde gözükmüyor. Ben de artık kenara çekeyim bari diyorum. Şu anda gideceğimiz yere kendisi çoktan gitti diye düşünüyorum. Ama yine de bir bekliyorum belki geri gelir diye. Sonra zaten olanları göreceksiniz. Of.
Tamam abi. Tamam ya.
Erdem nasıl oldu?
İyi ama maşallah var, bir şey yok ya.
Şurada bak kaydı gene bir
Bu yere nasıl döküldü bu?
Hayır, dökülmüştü zaten bu. Bunun üzerinde kaydı zaten bu. Dengesini alamadı, kaydı o. Motoru oraya çektim.
Anahtarı cebinde. Arkadaşı sen istersen al.
Ağrım var mı kanka şu an?
İlk yardım çok önemlidir. İlk yardım nedir? İlk yardım nedir?
Abi motorcuyu ellememen lazım. Elleme.
Boşuna hareket değil. İlk yardım hastayı anlarsın, ters çevirirsin, sıkıntılarına bakarsın, konuşursun, ona göre hareket edersin.
Bunlar bizden değil. Diğer motorlar bizden değil. Abi kaldırma, kaldırma, kalsın.
Bir yerinde kırık vardır, bir şey vardır.
Abi ambulans olmadan.
Olmadı lan. <laughs> O kat ne öyle?
Çekilmeyeceğim mi? <laughs> Polis olmasaydı <laughs> gösterirdim ben sana. Lan!
Aha.
Allah'tan kafası kaldırıma değmedi.
Motosiklet kazası kaymış. Motor ikiye ayrılmış lan.
Kafa güvenmiş. Ortası biraz
Nasıl yapmış bu kazayı?
Bilmiyorum ki. Allah yardım etsin.
Motor ikiye bölünmüş ya. Bir şey yok ya. Motor ikiye bölünmüş. Motor nasıl ikiye bölünür lan?
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Play me like a bass guitar, simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me round in your red Ford, shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding.